Cümleten selamun aleyküm. Birkaç gün önce demedim mi ben bunu Oğuz eline gelmez, seni komazlar. Başın belaya girer dedim mi demedim mi? Hadi buyur. Ha bak. Başından buldu. Kudurdu, kudurdu, kudurdu. Kuduran it başından bulur. Bak öldü. Buyurun. Kardeş bunu götür hacı Oğuzeli il sınırı dışına at. Sağ zahmet şirve. Tamam mı da?
Tamam.
Eline sağlık. Hı. Abi la abi. Sürür götürür atarlar işte. Ya. Birkaç gün önceden dedim. Seni Hacer'e koymazlar, seni Körkün'e koymazlar, seni Barak'a koymazlar, seni Şivedin'e koymazlar. Hiçbir yere sığamazsın, gelme buralara, git Antep'e dedim. Beni dinlemedin. Aha başına gelen bak. Kim buraya gittin ha bak. İşte sonuç böyle olur. Kudurdun, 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 kudurdun. En sonu kuduran it başından bulur derler. İşte başına buldu. Sürü. Süre dersin, sürü de götür. Bunu anca sürüyerek götür gömülür. Ha, yeri. Evet. Buyurun abi.